Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en üstün kim? Bazı rivayetlerde Adem Aleyhisselam demiş, bazı rivayetlerde İbrahim Aleyhisselam, bazı rivayetlerde Musa, bazı rivayetlerde İsa Aleyhisselam. Burada benim de acizane bildiğim, çok kitaplarda, akaid kitaplarında gördüğüm kadarıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en faziletli İbrahim Aleyhisselam'dır. Hem atası olmak hasebiyle, hem ülül azm olmak hasebiyle İbrahim Aleyhisselam'dır. Ondan sonra, çünkü Resulullah bile milleti İbrahim'e tabi ol buyuruldu. Çünkü İsmail Aleyhisselam atalarının Hanifiyet dininde İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden geldiği için. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Musa Aleyhisselam, ondan sonra İsa Aleyhisselam, ondan sonra Nuh Aleyhisselam diye biliyorum. Yani Adem Aleyhisselam da tabii hemen onların peşine gelir o zaman. Çünkü Adem Aleyhisselam'ın çok özellikleri var. Bütün beşerin babası olması hasebiyle.